Üç tane ya da dört tane diye tanımlanıyor ama üçünü e, baz alıyoruz diyebilirim.
Hı hı.
Güvenli bağlanma ve güvensiz bağlanmadan bahsettim ya.
Hı hı.
Güvensiz de ikisi e, kendi içinde ikiye ayrılıyor. Kaygılı ve kaçınan.
Hımm.
Kaygılı bağlananlar e, ilişkilerini böyle yapışıyorlar koala gibi.
Bu güvensiz kaygılı.
Evet, güvensiz, kaygılı.
Güvensiz grubunda kaygılı bu.
Güvensizin altında kaygılı.
Hı hı.
Yani kaybederim korkusu çok yüksektir bunlarda.
Hımm.
Kendilerinden çok başkasına güvenirler.
Hı hı.
Yani beni o koruyacak, o, o, e, o olmazsa yaşayamam diyorlar.
Hı hı.
Ve tabii ki de hangi aşk stili daha uygun bunlara?
Tutkulu mu acaba? Hangi oyuncu mu?
<laughs>
Arkadaş hangisi? <laughs> Kafalar karıştı. Hangi?
Bağımlı olan aşk türünü hatırlıyor musunuz?
Evet, ha, bağımlı, evet.
Değil mi? Evet, e, daha çok evet ara renk olanlar, ara renk özellikle.
Ha, aradaki ara renk olan. Tamam, pardon. Ay, oyuncu ve tutkulu karışımı olan bağımlı aşk.
Evet, evet.
Tamam, doğru.
Bağımlı aşk daha çok e, onlara uygun oluyor.
Hı hı.
Çünkü bırakmak istemiyor. Hem çok tutku duyuyor ona hem de kesinlikle bir oyun gibi onu asla e, kaçırmak istemiyor elinden.
Hı hı. Evet.
Peki kaçınanlar nasıl? Onlar da şöyle düşünün, güvensiz bağlanma yaşamışlar ya, yani ihmal edilmişler.
Evet.
Hiçbir e, fiziksel ya da duygusal ihtiyacı gözetilmemiş.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden de konfora alışkın değiller. Yani yakın ilişkinin konforuna alışkın değiller. O yüzden de hiçbir yakın ilişkiye girmek istemiyorlar.
Hı hı.
O konfor onları korkutuyor çünkü onun sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorlar. Özellikle de e, bu tür e, bağlanma yaşayan, sağlıksız, güvensiz bağlanma yaşayanlara baktığımızda küçükken anne baba kaybı yaşamış.
Hı hı.
E, ya da işte küçük yaşlarda gerçekten istismar edilmiş, ihmal edilmiş çocukların daha güvensiz bağlanma stilleri olduğunu görüyoruz.
Hmm.
Ve sonraki yetişkinlikteki romantik ilişkilerinde de sıkıntı oluyor. Hatta bir tane e, film vardı çok moda, Issız Adam deniyordu, hatırlıyor musunuz?
Hı hı. Aa, tabii bilinmez miyiz?
Aslında baktığınızda literatürde kaçınan bağlanıyor o, yani hiçbir ilişkiye girmek istemiyor.
<chuckles> Hı hı.